Hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki Mobile Legends dünyasında genellikle gameplay izlemek sıkıcı oluyor. Ve ona bir çare buldum.
Kışkırtma.
Herhangi bir kişiye kışkırtma çekeceğiz. Bu nasıl olacak? Hedefimiz minimum on kere ölmesi, maksimumu yok. Hedefimiz sadece ona kilitlenmek ve böyle eğlenmek. İkinci hedef ise umarım oyundan çıkar. O kadar. Şimdi maça geçiyoruz. Arkadaşlar maça geçtik. Şu an Selen almak istiyordum da karşı umarım seçmez. Çünkü aynen güzel oldu.
Payback time.
Ve hedef belirlersem şimdiden Farza'ya Faşa'yı be- belirliyorum. Bu çarı biz ağlatırız. Ve bunu on kere keseceğiz.
Flame, I've sh-
Ve adam bizi kesti. Alkış! Alkış! Adam bizi kesti. Meğersem adam video çekiyormuş, biliyoruz. Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Arkadaşlar video ama olmuyor. Fail'e gidiyor bu video. Hiç olmadı. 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 Aynen olmadı maalesef. Evet, ikinci denememiz. Umarım şimdi orman verir. Ya yine orman vermedi. Arkadaşlar çözümü buldum. Gus mid yapıyoruz. Taşlaştırma. Evet. Emekliye ayrıldım. Yine de Gus oynatıyor bu oyun işte bana. Yapmayın be. Neyse. Üçüncü maça gerek kalmadı. Gus çekip bakalım kimi tilt. Ya! Maçımız başladı. Rakip hala belirleyemedim. Ama tahmin olarak Angela'ya oynamak istiyorum. Çünkü Angela çok iyi bir çardır ama genellikle kızlar oynuyor. Ve bence burada kışkırtacağımız kişi kız olması bence daha çok kışkırtırız. Angela oynayacağız. dört olmam lazım benim ilk başta. Evet, burada güzel bir müthiş bir tane halat gördük bizim Franco'da.
All these beautiful bodies.
Ve free kill'imi aldım. Beleş kill'imi aldım. Gördüğünüz gibi benimle mücadele etmeyeceksiniz. Ne olursa olsun.
Soothing.
Şuna şimdi benim geleceğimi düşünüyor. Bakın gördünüz. Şimdi o gelecek. Gelecek o, taşlaştırma ona.
Are you?
Arkadaşlar ben Kadita'yım. Kadita main'im ben arkadaşlar. Yeni main'im Kadita. Char güçlü bu arada. Şaka maka. Şuradan Angela gelir mi?
No one has the power to control the seas, except for me.
Hadi.
God.
<laughs> Yat aşağı, yat aşağı. Ya, yat aşağı. Of, sonunda oluyor, sonunda oluyor, sonunda oluyor. Ulti attı. Ulti attı.
Praise me, and you shall receive my mercy.
<laughs> Aa, olmaz böyle ama ya. Evet, Angela öldü. Çok iyi. Şimdi ona bir pusu kuracağım. Arkadaş bana bulaşma. Umarım olur. Umarım buradan geçer bir kere.
All these beautiful bodies shattered by the ocean waves.
Yeah! Aldık. Bir kill daha aldık. İki kill toplamda. on sekiz dakika sonra doğuyor. Bir kere daha keser miyiz? Düşünmüyorum. Bekleyeceğiz. Taşlaştır falan çıksın. <coughs> Hallettik.
To my graceful song.
Hallettik. Ama daha bitmedi. Olmadı. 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 Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Lütfen buradan gelme. Tamam tamam. Hazırız. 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 Gelsin. Sadece gelsin.
The ocean waves are so
Yok yok, seni istemiyoruz. Sen, sen git. Sen git. Seni istemiyoruz. Ange-, Angela nerede?
Praise me, and you shall receive my mercy.
Evet, Angela'yı gördük. Bizi öldürmeden öldü.
Bu demek ki doğmasını bekleyeceğiz.
Is there a more beautiful?
Angela, Angela. Neredesin Angela? Angela, Angela. Neredesin Angela?
All these beautiful bodies shattered by the ocean waves.
Gördüm, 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 gördüm.
No one has the power.
Kestik! Kestik, kestik. Aa! Kestik, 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 kestik. Kestik, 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 kestik. Olmadı. Olmadı.